Sen nasıl bir avcısın? Ben avcı değilim hocam. Avcısın, avcısın. Fırsatları avlarsın, insanları avlarsın, sevdiğini avlarsın, parayı avlarsın. Ama bunun bir başarı oranı var. Avlanma başarısı. Ben de bunu yurt dışında bir hayvan bahçesini gezerken, daha yeni yurt dışındaydım. Bir hayvan bahçesini gezerken konu kafama geldi. Yani 4-5 gün önce. Geziyorduk. İşte tur rehberi diyor ki işte hayvanların success rate'i var. Hunting success rate. Bunların içerisinde kurtlar dedi mesela. İyi avcı mıdır dedi. Düşündüm. Yani turdakiler zaten cevap veriyor. Ben de düşündüm. İyi avcı dedim. Kurtların dedi bir pack, wolf pack, yani sürü halinde avlanırlar ama her 100 attempt yani girişim 20 ile başarıya sonuçlanır. Yani 100 kez saldırıyorsa %20 oranında bir başarı oranı var. Avı yakalayıp yiyebildikleri 80 başarısız ihtimali göze alarak, o yüzden de sağlıklarını, güçlerini ona göre ayarlıyorlar. Dedim ki ya insanlar da böyle aslında böyle mi? Yani sen de düşün, 10 kez denesen, 6 kez başarısız olsan bir şeyi, bir projeyi bitirmek için, bir sevdiğin insanı tavlamak için 7.'yi dener misin? Çünkü %20 ihtimal. Belki 9.'da başarılı olacaksın ya da 10.'da. Sonrasında bilim adamları hayvanlar üzerinde gerçekten analiz yapıyorlar ve bu avlanma başarısının %2'ye kadar düşmesine rağmen hayvanların pes etmediğini görüyorlar. Defalarca denediğini görüyorlar. Şu an ekranda gördüğünüz şey alacadoğan. Kurtlardan çok daha başarılı. Üstelik tek avlanıyor. %47 oranında bir başarısı var. Avını takip ediyor, vazgeçmiyor ve %47. Neredeyse iki avdan biri. Şu an ekranda ise benekli sırtlanı görüyorsunuz. Bu Sahra altı Afrika'da yaşayan bir tür. Sürüyle avlanıyor ve başarısı %75. Şimdi tek avlananla sürü halinde avlananlar arasındaki farkı yok. Kurtlar sürü halinde avlanıyor ama %20. Alaca doğan neredeyse 50 oranında. Her iki avdan birinde tek atıyor. Tam burada diyorsun ki demek ki sürü iyi bir şey değil. Tek avlanman lazım. Burada işin içerisinde benekli sırtlan, hatta Afrika vahşi köpekleri giriyor. Onlar da %80'e çıkıyor. Demek ki sürünün nasıl yönetildiği önemli. Kurtlar kötü bir sürü mü? Hayır. Ama Afrika vahşi köpekleri ve benekli sırtlanlar sürüyü çok daha iyi yönetiyor. Şimdi bunu videoyu neden yönetiyorlar? Av taktik ve tekniklerini falan konuşurum ama çok sıkıcı olur. Biz bunu yapamıyoruz. Biz sürü halinde bir şeyi avlanmayı, Türkler için konuşuyorum. Türkiye'de biz maalesef bu konuda sıkıntıyız. Takım çalışmasında büyük sıkıntı yaşıyoruz. Kendinizi avınızı kovalayan bir sürü olarak düşünün. Bu sürüde ilk sorun şudur. Lider kim?
Biz lider belirlemekte iki yöntem kullanırız. Bir, herkesin maaşını ödeyen liderdir. İki, en bağıran liderdir. En vahşi, en yobaz olan liderdir. İkisi de lider seçmek için çok yanlıştır. Ki örneği biraz daha açayım, daha iyi anlarsınız. Bir şirket bir sürü müdür? Evet. Peki bu şirketi yönetmesi gereken alfa illa akraba olması mı gerekiyor? Bizde halen aile şirketi denilen saçmalık var. Yurt dışında adam CEO'yu getiriyor. Yurt dışında firmalar CEO'ları getiriyor, başlarına koyuyor. O CEO farklı bir inanıştan, farklı bir dinden, farklı bir ülkeden bile olabilir. Bizde halen Türkiye'deki en büyük 3-4 şirketten bir tanesi, daha doğrusu en büyük belki 100 şirketten 50 tanesi falan böyledir. Aileden çık. Ya senin genetiğinden çıkan sürü liderinin akıllı olacağına kim karar veriyor? Sen. Sen hata yapıyorsan o senden çıkacak bir sorun. Burada baktığınız zaman sürüyü doğru yönetmek önemli. Sürünün eşgüdümlü gitmesi. Şimdi burada iki kavramı iyi anlamanız lazım. Avlanma başarısı, yani başarılı avları 100 denemenin 70'i başarılıdır. Bir de ne kadar sürede başarılı avlandığınız, birim zamanda. Yani avlanma başarınız <laughs> %90'dır. Ama siz yılda sadece 10 kere saldırırsınız. 9'unda başarılısınızdır. Buna tembel ve hımbıl diyoruz. Bizim Haluk çok başarılı. Evet. Bu yıl sadece 10 video çekti. 10 kere çekmeye çalıştı, 9'unda başarılı oldu. Ama öbür tarafta %20 başarılı olup 100 kere deneyip 20 video çeken benim 2 katım çekmiş oluyor. Dolayısıyla aslında avlanma başarısının adını da koymak lazım. Eş zamanda veya birim süre içerisinde senin belli bir başarıya ulaşman lazım. Biz Türkiye'de bunu hiç önemsemeyiz. Siyasette bile öyledir. Birisi 10 yıl içinde istediği kadar başarısız olsun. Arada bir tane başarı oldu mu harikadır. Peki avlanma başarısını ne etkiler? Bu arada sizde de var bu. Yani gereksiz aldığınız elektronik ürünleri ya da makyaj ürünleri ya da eve aldığınız o dandik robotlar, air fryer'lar, artık neyse adı, ne işe yarıyorsa. Başarısız aldığınız her şeyi, bütün avlanmalarınızı unutursunuz. Bu iyi, bu çok güzel. Bu var ya, Nicer Dicer var ya, en iyisi. Çünkü başarısız avlar sizin karnınızı doyurmuyor ve kendinizi kötü bir avcı olarak etrafa tanıtmak istemiyorsunuz. Hiç kimse ben kötü bir avcıyım, gereksiz para harcadım, gereksiz bir evlenme yaşadım, gereksiz bir zaman harcadım avlanmak için demez. Hiç kimse kendisinin kötü reklamını yapmaz. Avcının önemli bazı kriterleri vardır avın başarısını değiştiren. Bir, gerçek hayatla günümüz hayatını kıyaslayacağım. Avcının boyutu, hızı, çevikliği, Şimdi iyi bir avda çita, ki sıfırdan 100'e 3 saniyede çıkan bir şeyden bahsediyoruz. 120-140 kilometre yapabilen bir şeyden. Bazı çitaların daha fazla yaptığı da söyleniyor. Şimdi bununla kurtu karşılaştırdığınız zaman ya diyorsun ki çita iyi işte, hızlı koşuyor. Çitanın da av oranı o kadar iyi değil. Çita da gidip %90'la avlanmıyor. Demek ki biz günümüze bakarsak avcının gücü ve hızı falan bunu parasıyla ölçelim. Her zengin olan maalesef mükemmel çocuk yetiştirmiyor. Her zengin olan doğru insanla çiftleşmiyor. Her zengin olan doğru yatırımlar yapmıyor. Artık avcının spesifik özelliklerinin beynini doğru kullanmazsa bir işe yaramadığını biliyoruz. Zamanlama. Bazı hayvanlar, yırtıcılar, memeliler gece avlanır. Doğru zaman gecedir. Dolayısıyla biz her zaman nasıl ki Black Friday'de alışveriş yapmak daha büyük başarıymış gibi geliyor. Ya da işte indirim falan çakıldığı zaman inandığınızda, ki Türkiye'de hiçbir zaman artık indirim yok. Hep daha yüksek fiyatlar. Ama doğru zamanda avlanan bir avcının başarısı daha yüksek gözükür. Birkaç sebebi vardır. Doğru zamanda orada kimse olmayabilir. Boş kaleye gol atarsın. Başka avcı yoksa daha rahat avlanırsın. Çünkü av, avcıların sayısı nispetinde kıymetlidir. Yani bir tane olanı avlamakla niye kimse güvercin vurmuyor ki, vuran aptal var ama güvercin neden vurmak bir başarı değil? Ama gidip manyak işte ördek vurmayı eti için güya başarı sayıyor. Çünkü güvercin sağda solda dolaşıyor yanında. Aa, güvercin yakaladım diye mutlu olan ahmak var mı? Bu arada avın her türlüsü de benim için sanat manat spor mupor değildir. Onu söyleyeyim. Biliyorum kızacaksınız ama bence değil. Bir başka faktör avın başarısını ölçmemiz için avlanma koşulları. Timsah hiçbir çaba harcamaz. Öyle yatar. Çamurun içinde saklanır. Ve su içmeye mecbur kalıp yanına gelen şeyi yakalamak için sudan fırlaması yeter. Şimdi dolayısıyla avlanma koşullarınız, o kızdan hoşlanıyorum. Erkeği avcı olarak görelim ya da kadını avcı olarak görelim. Cinsiyetçi bir örnek olmasın. Eğer onun işte ne bileyim sınav dönemindeysen, hastaysa, ailesinde bir sorun varsa, yani sevgilisi varsa, yani o dönem avlanmak biraz yanlış olabilir, anlatabiliyor muyum? <laughs> Koşul olarak. Zamanlama olarak da aslında yanlış, ortam olarak da. Büte kaldığını öğrenmiş. Melis senden hoşlanıyorum. Ayı tamam da Melis can derdinde. Dolayısıyla yanlış bir avlanma ortamında olabilirsin. Ve avcının deneyimi. Bu da bir faktör.
Yavru çitalar, çitaları belli bir hızdan sonra vücudu aşırı ısındığı için ölebiliyorlar. Aslında aptal çita sendromu diye video vardı. Kapaktaki çita değildi ama neyse dikkat çekmişti. Çitalarla ilgili aptal çita sendromunda da anlatmıştım. Yakalayamayacağı avın peşinden koşmaya devam ederek ölen çita var. Düşünün. Avcı eğer deneyimliyse nerede pes etmesi gerektiğini bilir. Veya da önüne gelen şeyin sahte av olduğunu bilir. Sahte ördek, sahte yem, balıkların sahte yemle, çapar ile yakalanması gibi. Nasıl? Senin önüne bir plan geliyor. Ya işte Haluk Bey, Seçil Erzan, Fatih Terim diyeceğim şimdi de cuk oturacak. Haluk Bey, 1000 lira koyacaksınız, 5000 lira alacaksınız bir ayda. Şimdi sen kalkıp da deneyimli bir avcıysan böyle bir şeyin sahte olduğunu anlarsın. Tamam mı? İyi bir avcı bu kadar kolay avlanamayacağını bilir. Ya da gidersin bir yerde oturursun bir restoranda. Karşı cinsten mükemmel mega birisi böyle Angelina Jolie'si ya da Brad Pitt'i gelip yanına oturur. Çok yakışıklısın ya da çok güzelsin. Salaksın işte. Yani bu kadar kolay avlanabilme ihtimalin olabilir mi? Yani sen bu kadar muhteşem olabilir misin? Sonra nerede benim donum? Anlatabildim mi? Herhalde çözebildik bu konuyu. Avcının deneyimi. Avcının fiziksel yetenekleri. Görme, duyma, koku alma. Diğerleri de önemli ama tad alma. <laughs> Ama şimdi o iğrençlik olur. İyi bir avcı görür, analiz eder. Duyar, kokuyu alır. Dolandırılacağının kokusunu alır. Koku alma önemlidir avcılarda. Bazı yılanlar hatta diliyle havayı, kokuyu alıp tad alıp bir şekilde analiz eder. Bizde o büyük sıkıntı. Biz her şeyin başarımız olacağına inanıyoruz. Evet, demek böyle bir fırsat ayağıma geldi. Tabii ki gelecek. Benim ayağıma gelmeyecek de kimin ayağına gelecek? Yıllardır köpek gibi şanssızım. Madem öyle bu sefer doğru şanstayız. Bunu hani rulette sıfırı da bu sefer koyayım. Geçen sefer sıfırı unutmuştum. Rulete gidip siyah ya da kırmızı. Tamam, sıfır da var. Sıfırı unut, sıfırsız hesaplayalım. 5 kez siyah geldi. Artık eşek değilse kırmızı gelir. Ya da 5 kez tek geldi. Eşek değilse şimdi çift gelecek. Ya sana sanki hayatın bir şeyleri güzel yapmak zorundaymış ve sen o yüzden başarılı bir av yapabilecekmişsin gibi. Ha, buraya kadar sen nasıl bir avcısına hep senin tarafından baktık. Bir de avcının, işte avın savunma tarafı var. Saklanabilir, kamufle olabilir, karşı koyabilir, kaçabilir.
Bu senin avlanma başarını mahveder. Senin tarafta istediğin kadar 10 üzerinden 9 ol. Bir impala gibi kaçıyorsa, bir bukalemun gibi saklanabiliyorsa veya bir deve kuşunun pençesi gibi, tırnakları gibi karşı koyabiliyorsa hadi avla. Neden bir aslanı tek başına bir fili atlarken göremiyoruz? İndireyim şunu bir yiyeyim diye. Burada iş ava da geliyor. Ancak salaklar avlayamayacağı şeye saldırır. Yani ancak bir aptal aslan gidip de fili indirmeye çalışır tek başına. Bebek fildir, hasta fildir orasını demiyorum. Yani gerçek sağlıklı bir fil. Dolayısıyla avı tanımamak da, avı analiz etmemek de sizin için garip. Az önceki dolandırıcılık örneği gibi. 5000 mi alacağım? 5 katı hem de bir ayda. Kerizsin işte. Ya da demek benden hoşlanıyorsun. Bu kadar güzelsin. Bu kadar enfessin ama tek benim. İşte yani burada bir de ki av benden akıllı. Size gider 5 tane alın 2 tane bedava. Benim bir tane ihtiyacım var. 5 iPhone alın 2 bedava. Hadi bu da bugünün kampanyası. Av senden akıllı, neyi avlıyorsun? Çık. Ha bazen habitat bozulur. Yani o ortamdaki denge bozulur ve av sayısı artar ve sen kolay avlanırsın. İşte Bitcoin çıkarken ne alsan kar etmen gibi. Ve sen kendini burada iyi bir avcı sanırsın. <laughs> Ben oğlum ekonomistim lan. Ve çıldırırsın. Ya arkadaş habitat değişti. Her şey yükseliyor. Ya da tam tersi, bütün piyasa çakılırken ne alsan elinde kalır. Bu sefer de kendini kötü bir avcı sanırsın. Hayır, ortam kötüye gidiyor. Yani bir adaya düştünüz ve karşı cinsten 1000 kişi var. Sen sadece 3 tane aynı heteroseksüel olduğunu düşünerek söylüyorum. 3 kişiyseniz ya bu başarı değil ki. Sen avlanıyorsun orada, sen kapış gidiyorsun. Dolayısıyla habitatı da iyi anlamanız lazım. Yani kış geldiyse beyaz tilkilerin beyaz tavşanları daha az avlaması gibi, bir süre sonra hiç siyah tavşan kalmaması gibi bir olay bu. Valla 40 yıl geçse böyle Nat Geo tadında kişisel gelişim çekeceğim aklıma gelmezdi ama ekranda gördüğünüz şeyin adı liman yunusu. Ve bu liman yunusu denilen şey nesli tükenmekte olan bir yunus türü. 8 türden, 8 yunus türünden biri ve denizdeki memelilerin en küçüklerinden birisi. Neden bizim için önemli biliyor musunuz? Başarı oranı avlanmada %90. Yani çok iyi yankı bulabiliyor, çok iyi manevra yapabiliyor, bunları geçiyorum. Bu kadar sevimli bir şey av gibi gözükürken, en küçük deniz memelilerinden birisiyken en iyi avcı.
Tam bir predatör. Ve böyle bir şeyden beklemiyorsun. Hayatta böyle çok önünüze çıkacak. Küçümseyeceksin. <laughs> Ha, ne sevimlisin sen ya. Ne şirin şeysin sen. Ben de güçlüyüm derken bir bakacaksın almış seni. Sakın ola ki yüzünüze kı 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 diye gülen çok aşırı sevimli şeylerin av olduğunu düşünmeyin. En büyük hatanızı bununla yapacaksınız. O tatlı diye, o şirin diye senin onu avlayabileceğini düşünürken denizdeki en iyi, karadaki de diyebiliriz ama en iyi avcıyla karşı karşıyasın. Deniz ve karada liman yunusundan daha iyi bir avcı yok. Bir tek şey var. %94 başarıyla. Dragonfly, Yusufçuk. Yusufçuk. Yusufçuk denilen şey havada asılı kalabildiği için, çok iyi gözleri olduğu için %94 başarıda. Küçümsediğin, böcek gördüğün, istediğimde ezerim dediğin ama asla yakalayamadığın ki Yusufçuklar yakalanabiliyor, orayı geçiyorum. O Yusufçuklar. Çiftleşmeyi bile havada yapabilen Yusufçuklar. Senden daha iyi bir avcı. O küçümsediğin böcek senden daha başarılı. Bir sürü avlanma yöntemi var. Mantis karidesini anlatmıştım. Tak diye vuruyor. Ejderha balığı var. İşte kızılötesi görebiliyor. Ama bunların hiçbirine girmeyeceğim. Yani komodo ejderi var. Tükürüğü, salyası bile zehirli, öldürüyor. Sudan ok atabilen balıklar var. Yüksek oranda. Pıt diye suyu ok olarak kullanıyor. Ama önemli olan şey şu. Sen iyi bir avcı olduğuna inanıyorsan 3 ihtimalin var. Ya avın çok kolay bir av, ya çok doğru zamanda mükemmel zeki bir insansın ve avlıyorsun, ya da sen avlanmışsın, kendini avcı sanıyorsun. Yani av senin avcın. Dolayısıyla sen nasıl bir avcısın ona da sen karar ver. Yazın aşağı bakayım, iyi bir avcı mısın? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.